Sadece Zeynep Bey'i anlatmayacağım. Hepsini anlatacağım. Burada biriken su Dicle Nehri'nin sularıdır. Dicle Nehri kaynağını Türkiye topraklarından alıyor. Hazar, Hazar Gölü'nden alıyor. Oradan Elazığ, Diyarbakır, Batman, Mardin, buradan Irak'a gidiyor. Tabii bu su buraya gelmeden önce devlet tarafından arkeolog, sanat tarihi bilim adamları geldiler Hasankeyf'e bin dokuz yüz doksan yedi yılında yaptı. O arkeolojik kazılardan çıkan yazılar, hayvan figürleri, resimler, taş aletler bunlar gösteriyor ki bilim adamlarının vardığı sonuç böyle sırasıyla. Bu sebepten Hasankeyf'e geldiğiniz zaman değişik millete ait birçok kültür varlığı göreceksiniz. Kumari, Kitabay.
Tarihi kent Hasankeyf'teyiz. Biliyorsunuz iki bin yirmi beş yılı Cumhurbaşkanlığı tarafımızdan aile yılı olarak ilan edildi. Aynı zamanda Kasım ayı içerisinde Bakanlığımız, Milli Eğitim Bakanlığı'nın talimatlarıyla yeşil ve vatan temalı etkinlikler de gerçekleştiriyoruz. Bugün çok güzel bir etkinliğimiz var. Hem yürüyüş yaptık, hem tarihi, Hasankeyf tarihini bir kez daha gördük. Tarihi eserlerimizi inceledik. Zeynel Bey Türbesi başta olmak üzere. Bununla birlikte tekne gezimizle beraber eski Hasankeyf'in olduğu bölgedeki tarihi eserleri de inceleme fırsatı bulduk. Aynı zamanda liman bölgesinde ağaç dikme etkinliği yaparak öğrenci ve velilerimiz arasındaki bağı da güçlendirmiş olduk.
Bugün gemiye bindik, çok eğlendik. Her gezindik, baktık. Sonra arkadaşlarımızla birlikte fidanlar diktik.
Bugün gezi yaptık. Tekneye bindik, fidan ektik. Yürüyüş yaptık. Arkadaşlarımla bugün çok güzel bir gün geçirdik. Tüm sınıf çok eğlendi.
Bizim ekip gelebilir mi arkadaşlar? Osman.
Canım benim, toprağı tekleyin. Kendi atmayın. Ha böyle. Yavaş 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 yavaş.
Aferin Münir. Münir sen de yeter. Münir.
Münir kepçedir kepçe.
Gel. Gel.
Evet. Kapatmayın çocuklar. Çocuklar. Ne yapacaksın? Evet, hadi toprağınıza çocuklar. Evet.
Çocuklar. Lütfen çocuklarımıza dikkat edelim. Tutunun oraya, tamam mı? Aferin.
Bir iki Amerika'ya Amerika.
Chenzo, where you at? Hey, how are you doing, Dom? I'm home. Actually, I'm on my way to pick you up. Okay, great.